Merhaba arkadaşlar, başka bir videoyla yine birlikteyiz. Bugün İngilizce'de bir restoranta gittiğimizde garsonla aramızda nasıl bir diyalog geçer buna bakacağız. Bir de bir otele gittiğimizde tatil için e, rezervasyon bölümünde nasıl bir konuşma, diyalog içerisinde olacağız buna bakacağız. Evet, ilk önce restorantımıza gidiyoruz. İşte gördüğünüz gibi böyle mutlu bir çiftimiz yemek yemek için restoranta gelmiş ve garsonumuz da şu anda hazır sipariş almak için elinde kalem kağıtıyla bekliyor. Bakalım aralarında nasıl bir diyalog geçiyor. Good afternoon, can I help you? İyi öğleden sonralar, size yardımcı olabilir miyim? Yes, can I see a menu please? Evet, menüyü görebilir miyim lütfen? Certainly, here you are. Tabii ki, buyurun. Thank you. What's today's special? Bugünün spesiyali nedir? Grilled tuna. Izgara ton balığı. That sounds good. I'll have that. Kulağa hoş geliyor. Ben bundan alacağım. Would you like something to drink? Yes, I'd like a Coke. Would you like something to drink? Bir şey içmek ister misiniz diye soruyor garsonumuz. Müşterimiz de yes, I'd like a Coke. Evet, kola istiyorum diyor. Daha sonra yemekler geldikten sonra garsonumuz enjoy your meal. Afiyet olsun diyor. Müşterimiz de thank you, teşekkür ederim diyor. Ve daha sonra tekrar e, garsonumuz geri geliyor ve can I can I get you anything else? Başka bir şey ister misiniz? Size başka bir şey getirmemi ister misiniz diye soruyor. Ve müşterimiz de no thanks, I'd like the bill please. Hayır, hesabı alabilir miyim lütfen diyor. Hesabı ödedikten sonra müşterimiz parayı verirken here you are, keep the change. Buyurun diyor. Üstü kalsın. Bahşişini de veriyor. Ve garsonumuz da thank you, have a good day diyor. Teşekkür ederim, iyi günler diyor. Ve çiftimiz de restorandan e, mutlu ve mesut bir şekilde ayrılıyor. Şimdi arkadaşlar e, bir tatile gittiğimizi varsayalım. <clears throat> Otele giriş yapacağız. Resepsiyona gittik. Resepsiyonda da İngilizce konuşmamız gerekiyorsa neler söyleyeceğiz resepsiyonda? Bunlara bakacağız veya otel içerisinde resepsiyonla muhatap olduğumuz sürece de neler söylememiz gerekiyor veya neler söylemek zorunda kalabiliriz. Bu cümleleri öğrenelim. Evet. Hadi başlayalım. Do you have any vacancies? Boş yeriniz var mı?
I would like a single room please. Bir kişilik oda istiyorum. Tek kişilik bir oda rica ediyorum. I would like a double room please. İki kişilik, çift kişilik oda rica ediyorum. I'll be staying for two nights. İki gece kalacağım. Can I have a room with a view please? Manzaralı bir oda alabilir miyim lütfen? Does the room have internet access? Odada internet var mı? Do you allow pets? Evcil hayvana izin veriyor musunuz? I have a reservation. Rezervasyonum var. I would like to check in. Giriş yapmak istiyorum. Here is your key. Buyurun oda anahtarınız. Here is your key card. Buyurun odanızın kartı. Your number is oda numaranız. Could I have a wake-up call at seven o'clock? Beni saat yedide uyandırabilir misiniz? Wake up call demek arkadaşlar, uyandırma araması, yani resepsiyona saati belirttiğinizde o saatte sizi arayıp, telefonla arayıp uyandırmaları arkadaşlar. Until when do you serve breakfast? Ne zamana kadar kahvaltı veriyorsunuz? Yani kahvaltınız ne zaman bitiyor? If you come back midnight, you will have to ring the bell. Eğer gece yarısı gelirseniz zili çalın. The room service did an excellent job. Oda servisi mükemmeldi. Could I please have an extra blanket? İlave ek battaniye alabilir miyim? Are there any laundry facilities? Çamaşırhaneniz var mı? Are there any laundry facilities? Çamaşırhaneniz var mı? What time do you do I need check out? Ne zaman çıkış yapmalıyım? I would like to check out. Çıkış yapmak istiyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.